Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Dinozor fosili. Bosfor'un bilim balıkları, gazetecileri, profesörleri hepsi ama hepsi çok kaygılı. Sürekli tartışıyor ve araştırmalar yapıyorlar. Boğazın derinliklerinde çok büyük kayalar var. Bu kayalardan iki tanesi birbirinden giderek uzaklaşıyor. Yerin altında yeni bir yer açılıyor sanki. Büyük balıklar denizin derinliklerinde açılan bu yeni suları tartışa dursun. Biz küçük balıklar burada oynamaya bayılıyoruz. Özellikle de saklambaç.
Biba!
Benim çıkmam gerekiyor.
Bosfori için büyük bir tehlike. Ah, oraya bakamıyorum bile.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi tüm Bosfori dünyası çok endişeli.
Ay, aman neler oluyor? Gidelim buradan, gidelim. Yanına yaklaşmayalım artık. Kimseler de gelmesin buralara. Kapatalım burayı hemen.
Bir saniye, bir saniye. Orada birkaç balık gördüm sanki.
Aa, işte kapatmazsanız burayı böyle olur.
6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebedir.
Beni burada hayatta bulamaz. Ama geçen sefer bulmuştu. Evet, biraz daha aşağı ineyim. Biraz daha aşağı inebilirim. Evet, biraz daha aşağı. <laughs> Biba beni asla bulamayacak.
Babu, Tuti, gördüm sizi, sobe, sobe.
Tüh, yetişemedim.
Sen bizden önce sobeledin Biba.
Çupa kaldı sadece. Çupa! Neredesin? Çupa! Çupa!
<laughs> Yine başladı. Ay,
Bu tarafa gelin. Daha eğlenceli.
Yetişin! Küçük balıklarımız gitti.
Sevgili Bosfori halkı, sizlerin de gördüğü gibi 4 küçük balık suyun derinliklerinde kayboldu.
Oy, vah,
Çupa! Neredesin? Çık ortaya!
Belki daha derine inmiştir.
Gidip bakalım.
Ne değişik bir yer. <laughs> Yeni bir yer keşfettim. Bu da ne böyle? Yakalıyor! İmdat!
Çupa! Ona yardım etmeliyiz.
Hız pervanem yanımda. Merak etmeyin, şimdi yakalarım çupayı. Bekle beni çupa, geliyorum. Yakaladım.
Evet sayın seyirciler, kameramanımız küçük balıkları bulmak için peşlerinden gizemli bölgeye doğru ilerliyor. Evet Camgöz, neler görüyorsun? Bize söyler misin?
Küçük balıkların peşinden gidiyorum. Onları yakalamak üzereyim. İşte oradalar. Bir dakika, bir dakika. Bu da ne? Bir dinozor fosili.
Dinozor fosili mi?
Bu bir dinozor fosili.
Bir dinozor fosili. Aa, Bosfori suları. Derin sularında neler neler gizliymiş meğer.
Bu sularda bir zamanlar yaşarmış mutlu dinozorlar. Bu sularda bir zamanlar yaşarmış mutlu dinozorlar. Milyon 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 yıl önce, bizlerden çok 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 önce. Bu sularda bir zamanlar yaşarmış mutlu dinozorlar. Ah Bosfori neler gizli o sularında. Ah Bosfori neler gizli o sularında. Fosil fosil fosilleşmiş dinozor da buldum sonunda. Fosil fosil fosilleşmiş dinozor da buldum sonunda. Dinozor buldum.
Bu fosiller çok değerli. Hem dünya tarihi hem bilim için. O yüzden korunmalı.
Burayı müze yapmalıyız, müze.
Haklısınız çocuklar. Bu börülce dondurmaları da sizlere hediyemiz. Bugün çok cesur davrandınız ve bizleri bir tarihle buluşturdunuz.
Börülce dondurmasına bayılırım. Çok teşekkür ederiz ama yanımda deniz patatesi var. Önce onu yiyeceğim.
Oy, hayır da.
Ha? Taka Hamsi, söylemek istediğin bir şeyler mi var yoksa?
Oy, ya dinozorlar hala buradaysa, ya gitmedilerse? Oy, kapatalım burayı da.
Ne oldu Biba? Yoksa dinozor mu gördün? <laughs>
Oy, biliyordum da dinozor, kaçın!
Kaçın, dondurmam gitti. Deniz patateslerim.
Biba, hayır! Kaç Biba, kaç!
Bu mümkün değil. Gerçekten bir dinozor gördüm.
Ben size dedim da gelmeyecektik buralara. Kapatalım burayı da.
Hala orada mı?
Evet, orada.
Ne yapıyor?
Çupa'nın dondurmasını yiyor.
Ama o benim dondurmamdı. Kaçarken düşürmüştüm.
Bunu nasıl yapar? O dondurma benimdi. Ben yiyecektim.
Daha önce hiç dinozor görmedik. Onları tanımıyoruz. Belki çok iyilerdir. Neden kaçıyoruz ki?
Hiç böyle düşünmemiştim.
Dondurmamı yiyen bir dinozorla arkadaş olacağımı sanmıyorum.
Börülce dondurması yiyen bir dinozor eminim çok iyi bir dinozordur.
Haklı olabilirsin Biba. Bu tarafa doğru geliyor.
Kaç onda? Ben çoktan kaçtım bile.
Hadi Biba gidelim. Geliyor. Hadi.
Sen git Tuti. Ben kalacağım. Dinozorla konuşacağım.
Sen bilirsin Biba. Aa, kaçın!
Sessiz olun.
Ah başımıza gelenler.
Oy, Biba nerede da?
Dinozorla konuşmak için orada kaldı.
Aa, Biba!
Gerçekten konuşuyorlar.
Nasıl olur da? Başka ne yapıyorlar?
Birlikte deniz patatesi yiyorlar.
Uy, deniz patatesi mi? Benim deniz patatesimi yiyorlar. Hem de bensiz.
Dur Çupa, bırak yesinler da gitme.
Gitti bile.
Uy.
Neler oluyor orada? Şimdi ne yapıyorlar Camgöz?
Çupa da geldi yanlarına. Birlikte top sektiriyorlar.
Demek top sektiriyorlar. Hem de bensiz.
Uy, gitme Tuti, dur bekle. Tuti de gitti da.
Şimdi ne yapıyorlar Camgöz?
Tuti de yanlarına vardı. El ele tutuştular. Horon tepiyorlar.
Uy, ne dedin sen?
Dinozoru da aralarına aldılar. Horon tepiyorlar.
Olmaz. Ben siz horon tepinmesine izin veremem da. Ben de gidiyorum.
Dur Taka Hamsi, gitme. Ah o da gitti. Kimse kalmadı. Peki ya şimdi ne yapıyorlar?
Şarkı söylüyorlar.
Şarkı mı söylüyorlar? Yok canım, daha neler. Ah dayanamayacağım.
Dinozor da eşlik ediyor. Hı? Tropi gitmiş. Kimse kalmadı. Ben de gideyim bari.
Camgöz bekle. Bosfori tarihinde çok ilginç bir ana eşlik ediyoruz sayın seyirciler. Birazdan sizleri milyonlarca yıldır görünmeyen bir dinozorla tanıştıracağım. Merhaba sevgili dinozor. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Babu. Bu da yeni icadım dinozor. Nasıl olmuş ama? Dondurma yiyor, şarkı söylüyor. Horon bile tepiyor.
Hop.
Nasıl?
Tebrikler Babu. Bu harika bir icat.
Gördünüz mü? Dinozorlar bizim dostumuzmuş.
Oy, tabii da horon tepiği sonuçta.
Bosfori dünyasının maceracı yüzgeçleri Biba, Babu, Tuti, Çupa ve Taka Hamsi'nin katkılarıyla Fosil Müzesi nihayet açıldı. Hepimiz için hayırlı olsun. Tebrikler çocuklar.
Ay.
Issız ada. Sonunda beklediğimiz an geldi. Tüm yıl derslerimize çalıştık ve ödevlerimizi yaptık. Sonunda okullar bitti ve karnemizi aldık. Şimdi tatil zamanı. Okulumuz Ege sahillerinde bir tatil gezisi düzenliyor. Biz de bu geziye katılacağız.
Biba!
Neredesin?
Benim çıkmam lazım.
Hep birlikte tatile gittiğimize inanamıyorum.
Hayatımın en güzel tatili olacak.
Çok eğleneceğiz, çok.
Hadi çocuklar, yüzgeçlerimizi çabuk tutalım. Yola çıkmamız gerekiyor.
Oy, geç kalmayalım da. Oy.
Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz.
Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz.
Ama bu çok sıkıcı.
Hiç böyle hayal etmemiştim.
Yok da bu tatil böyle geçmez de.
Bence tatil yeni başlıyor.
Oy.
Hadi gidelim.
Çok eğlenceli görünüyorlar.
Hadi hemen binip gidelim.
Evet, deniz jetleriniz hazır.
Oy.
Ama bunlar biraz şey...
Küçük da.
Oyuncak gibiler.
Ama suların en hızlı jeti bunlar. Hem jetler balıkların boylarına göre verilir.
Madem öyle deneyelim bari.
Kemerlerinizi takmayı unutmayın.
Unutmayız da.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Aa! Aa!
Çok hızlıymış. Bekle beni Biba. Harika.
Ne huzurlu bir tatil. Bu da ne? Kaçın! Ay!
Göremiyorum. Lezzetliymiş.
Dikkat et ondan.
Kim aldı güneş gözlüğümü? Ne kadar da hızlılar.
Ay, yönümü ayarlayamıyorum.
Dikkat edin, önümüzde bir akıntı var.
Çok geç.
Sıkı tutun ondan.
Dikkat edin.
Çok geç.
İşte bu harikaydı.
Nereye geldik böyle?
Saatim bozulmuş. Telsizim de çalışmıyor.
Oy, benim de pusulam bozuk da.
Issız bir adaya düştük.
Issız bir ada?
Issız pıssız bir ada tatile diye çıktım geldim buralara. Aa, ıssız pıssız bir ada tatile diye çıktım geldim buralara. Aa, ama olsun, bu da başka bir macera. Macera varsa sorun yok dostlara. Ben maceracı bir yüzgecim. Yatıp dinlenmeye gelmedim. Büyük dalgaları çok severim. Macera olmayan denizde hiç yüzmedim. Ben maceracı bir yüzgecim. Yatıp dinlenmeye gelmedim. Büyük dalgaları çok severim. Macera olmayan denizde hiç yüzmedim.
Sıkışmış çıkmıyor.
Bu ıssız adada kaldık da.
Yapmayın arkadaşlar. O kadar da kötü bir şey değil bu. Hep böyle bir adaya düşmek istemişimdir. O yüzden hazırlıklı geldim. Yanıma alınması gereken 3 şeyi bile almıştım.
Ne aldın Çupa?
Patlamış mısır, börülce cipsi ve yosun sütü.
Olamaz.
Hey bakın, burada bir şey var.
Oy.
Sakın dokunma Çupa. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir düğme. Bastım bile.
Hayır.
Bu da ne?
Ha? Sarmaşık!
Ne kadar hızlı büyüyorlar.
Bize doğru büyüyorlar.
Ne duruyoruz? Kaçın!
Şu küçük sevimli sarmaşıklardan kaçtığınıza inanamıyorum. <laughs> Gerçekten çok komiksiniz. Ha? Bu da ne? Hey! Patlamış mısırımı alamazsın. Yüzgecimi bırak. Aa, kuyruğuma dokunma. İmdat! Ay, ay,
Çupa! Bekle Çupa, seni kurtaracağız.
Sıkı tutun. Bırakmayın da.
Oh, kurtuldum. Çok sağ olun arkadaşlar.
Ha? Kaya yerinden oynuyor.
Oy, kaya bir deliği kapatıyormuş da. Oy! Oy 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 oy.
Bu tarafa kaçın.
Oy, kurtulduk mu da?
Bu da ne?
Bize doğru geliyor.
Oy, bir bu eksikti. Martı'yı kim kızdırdı da?
Sanırım ben. Yanlışlıkla güneş gözlüğünü aldım.
Kaçın!
Ay.
Ay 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 ay.
Biba, güneş gözlüğünü ona geri ver.
Tamam. Martı, lütfen kovalama jetimle çarpınca gözlüğün takılmış bana. Yanlışlıkla oldu. Ha? Neler oluyor?
Deniz kuşları sürüsü.
Oy, kaçın da.
Ay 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 ay.
Oy.
Akıntıya atlayalım biz de.
Deniz kuşları gitmiş.
Ama hala adadayız.
Hey, bakın burada bir duvar daha var.
Çupa sakın elleme.
Oy.
Çiçeklere bakın.
Neredeyiz?
Yine nereye düştük?
Merak etmeyin. Benim sırtımdasınız arkadaşlar.
Koca burun.
Çocuklar, ada bölgesine gitmemeniz gerekiyordu. Orası özel yarışmacılar için hazırlanmış bir ada parktı. Hadi tatil bölgesine geri dönelim.
<laughs> Arkadaşlar biraz maceraya ne dersiniz? Tatil dediğin eğlenceli olur, öyle değil mi? <laughs>
Sağ ol koca burun. Ama biz yeterince eğlendik.
Ada parkından çıkmayı başardık. Daha ne olsun? <laughs>